Gel bakayım, göster karneyi.
Takdir aldım.
Vay.
Aferin sana, aferin. Biz de sana o çok istediğin tableti aldık.
Ne? Ciddi misiniz? Yes! Anne, teşekkür aldım. Takdiri de 3 puanla kaçırdım.
Tüh, görüyor musun? Komşu çocuğu da takdir almıştı ama olsun. Al hadi karne parası.
İyi, al hadi al.
Eyvallah. Ama bir yüzlük daha verin ya.
Yo yo yo.
Hadi ya.
Yo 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 yo.
Hadi hadi hadi.
Tamam la, al hadi. Gel buraya gel.
Lan tırrek.
Göster hadi göster.
Boş ver baba ya.
Lan göster.
Bu sene belge yok.
Ben sana hediye almıştım ama.
Öyle mi? E hani nerede?
Bak şurada.
Ne yapacaksın onunla?
Göstereceğim oğlum. Önce biraz ıslatalım. Sonra uygulamalı göstereceğim sana, merak etme. Gel lan buraya.
Yine sana not var. Kim gönderdi? Ebubekir Sıddık. Al geri götür ama sakın bakma.
Selamun aleyküm. O yeni ayakkabı yapmışsın. E kirletelim o zaman.
Evet, kim tahtada çözecek?
Hocam Buse çözmüş, kalkmak istiyor.
Buse gel bakalım.
Versene bir gözlüğü bakayım. Güzel ama he, dur bekle. 1 lira versene ya. Yakıştı mı kanka? Oo, koydu lafı. Benim olsun mu, arada takarım. 1 liram var mı lan? Helal et lan. Oo.
Bak bak bak.
Aslan torunum. Ne de yakışıklısın sen öyle.
Ne oldu anne, bir şey mi oldu?
Sevimsiz.
Ya bir eksiklik var ama. Ben varım, buradayım baba. Buradayım. Allah Allah. Ya baba bir kere de fark et ya.
Sen kimsin de bana böyle bir şey söylüyorsun ya? <laughs> Ne diyor ne diyor? Ver şu telefonu kanka, ben bu kızın ağzına sıçarım, ver. <laughs> Bir dakika kanka. Kanka ver şunu, ver. Bir dakika. Ben halledeceğim. Kızım sana hayırdır kızım? Bu üzdüğün kız kim biliyor musun? Bak benim canım ciğerim, ona bir şey dersen bana demiş o, karşında beni bulursun kızım. Kızım yarın geliyorsun. Yarın okulun bahçesine geliyorsun. Ben seni o bahçeye gömeceğim. Sana adım ez... Kes!
Kes! Beni dinleyeceksin önce. Ha, özür dileyeceksin o zaman kızım. Şimdi veriyorum. Bak veriyorum, ondan özür dileyeceksin. Al kanka, özür dileyecek senden.
Selam. Selam. Ne haber? Ne haber? Yalnız ben sordum. Yalnız ben sordum. Ya bir boş yapma ya. Ya bir boş yapma ya. Oğlum sen mal mısın? Doğru dürüst konuşuyoruz şurada. Hı? Oğlum sen mal mısın? Doğru dürüst konuşuyoruz şurada ya. Allah'ım ya. Ben malım. Sen malsın. <laughs> Şşş. Anne hadi ya. Aa!
Düzgün dur düzgün.
Aa!
Kapa gözünü kapa.
Çok sıcağı açma.
Tamam.
Çok sıcak.
Abartma canım, sen de ılık işte.
Hello. Bugün çim adam getirdim. Çok tatlılar. <laughs> Al. Ay bu sana benziyor, sen al. Bu da siyah.
Hepimiz aynıyız.
Al. Oha lan çok iyi bu. O moru alsa. Hayır o benim, bunu al. Bu da güzelmiş. El sulama zamanı.
Bir hafta sonra.
Ben biraz uçlarından alacağım. Benimkini de yapsana, yanlar kısa üstler kalsın. Benimkine toka taktım, tam bir rapçi oldu. Günaydın. Sude Naz bak saçlar çıkmış. Bu ne? 3 tutam saçı var. Sude Naz sen sulamaya devam et. Belki bir gün çıkar. <laughs> Sen biraz stil değişikliğine ne dersin Berracık? Uçlarından alalım. Ne yapıyorsun? Kısa saç seninkine çok yakıştı.
Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Duygu hocam merhabalar, ben Mine'nin annesiyim.
Aa merhaba, nasılsınız?
Duyduklarımdan sonra hiç iyi değilim hocam.
Neden, ne oldu?
Mine'yi bir erkekle yan yana oturtuyormuşsunuz, sıra arkadaşı yapmışsınız, doğru mu?
Evet, Berk'le oturuyorlar.
Bakın, bakın hocam bir dakika.
Çok yakın arkadaşlar.
Benim kızımı bir erkekle yan yana oturtamazsınız.
Ama bakın Aysel Hanım, çok yakın arkadaşlar. Çok iyi anlaşıyorlar.
İyi anlaşmaları veya anlaşmamaları mesele değil. Bakın ben böyle yetiştim, kızımı da bu şekilde yetiştiriyorum. Kızımın hemen sıra arkadaşını değiştiriyorsunuz. Mine bir erkekle yan yana oturamaz. Bir erkeğin yanında duramaz.
Ama Aysel Hanım...
Bakın ben istemiyorum. Ben istemiyorum. Mine'yi düzgün yetiştiriyorum ben. Bir erkekle onun namusunun bozulmasını istemiyorum. Hemen değiştiriyorsun. Bakın ben bu okulu şikayet ederim.
Tamam hanımefendi.
Değiştiriyorsunuz.
Tamam tamam.
Tamam. Bakın ben bir daha böyle şeyler duymak istemiyorum ya. Daha nerelerden geldim okula. Allah Allah. İyi günler.
İyi günler.
Narin ellerim çatlamış.
Arkadaşlar el kremi getirdim. İsteyen varsa verebilirim. Ne bakıyorsun ya? Hayatında ilk defa mı krem süren birini gördün? Evet, ilk defa gördüysen o zaman bak şimdi daha fazlası da var çünkü bende. Gördün mü? Bu da benim gözaltı kremim. Çünkü burası kızardı ve çok narin olduğum için şu anda gözaltıma sürmem lazım. Ne bakıyorsun ya? Kanka bak şey yazıyorum. Bu yaptıklarından sonra sana nasıl tekrar güveneceğim ki? Hayır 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 bak o kadar yalandan sonra sana gerçekten güveneceğimi mi düşünüyorsun yaz. Öyle mi? Dur o zaman düzeltiyorum. Biraz ağır olmadı mı ya? Kızım sen manyak mısın ya? Takmış götüne boynuzu. Az bile söyledim. Ay dur yazıyor, ben bakamayacağım. Anlaşıldı, yine ben yazacağım. Kanka yazdı mı? Yazdı mı? Yazıyor. Ne yazdı? Söylesene ne yazdı? Dur. Bu çocuk bu beyinle seni 7 kere nasıl aldattı ya? Ne yapıyorsun sen, ders çalışıyor musun? Yok. Çalışmıyorsun tabii. Sen hele bir o yarınki sınavdan düşük al. Hele bir düşük al, bak ben sana ne yapıyorum yarın.
Çalışıyorum ya.
Bütün yıl hiçbir şey yapmadın. Şimdi çalışsan ne olur zaten. Çalışma bırak. Bir teyzenin oğlu kadar olamadın değil mi? İnsanın umurunda olmayınca olmuyor demek ki.
Başladı yine ya.
Ne olacak peki senin bu halin? Ha? Ne olacak söyle. Artık okur musun, okumaz mısın? Sanayiye mi başlarsın, ne yaparsan yaparsın. Ortalaman kötü, denemelerin kötü, proje notların kötü, her şeyin kötü senin ya. Bir tane
Yanlışlarımla vuran insanlardan bıktım. Ben hayatta tek başıma da savaşırım. Aşmak zor oldu bazı şeyleri.
Ne oluyor burada? Ne oluyor? Sesiniz ta karşıya bizim sınıfa kadar geliyor. Ne yapıyorsunuz burada tek başınıza? Hocanız nerede? Ha, ders boş. Bekle. Hangi sınıf? Hocanın adı ne? Dersin adı ne? Ha tamam, ben arayacağım şimdi matematik hocanızı. Sessiz sessiz durun, içeride sınav var bakın. Tüm sesiniz dışarı kadar çıkıyor. Sessiz sessiz durun, arıyorum ben. Hala motherfucker. Şamama şamama şamam. Ha? Ne dinliyorsun? Altan kanka seversin. Ver ver. Şamama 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 bu kaleyler. Berra. Efendim. Ay pardon. Bende mi?
Evet al.
Kimde?
Sende.
Oradan dönmüyor muydu ya?
Takip et ya.
Artı 2. Artı 4. Artı 2.
Artı 4.
Artı 2. Artı 4.
Artı 4.
Ya hayır ya.
Artı 2. 30 kart çek. Hile yapmadan karıştır.
Ne alaka ya, normal kart işte. Şşt. Bitti, ben kazandım. Yine bitti. Ve yine bitti.
Bitti. Onu demedin. Ya ne alaka ya dedi. Onu demedin, kart çek. Olmak düzgün hani hemen senin o kart. 9 mu olan körü? Çek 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 çek. Lan sıra sende, oynasana. Bekle sen bekle.